İyi akşamlar dostlar. Aşırı alım bölgesinde yani gereksiz köpürme teknik olarak altını çizerek söylüyorum arkadaşlar. Burada ne bilanço değerlendiriyoruz, ne haber değerlendiriyoruz, ne de takasları değerlendiriyoruz arkadaşlar. Sadece RSI olarak aşırı alım bölgesine girmiş, yani gereksiz köpüklenmiş hisse olarak tabir edilir arkadaşlar. Teknik olarak 70 değerinin üzerine sahip olan hisselere şöyle hızlıca bakalım ama bakın 85 veya 90 üzerindeki olanlar biraz daha ne diyelim daha daha köpüklü, tam tam köpüklü kahve gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha dikkat etmeniz gereken hisseler. Bakın bu hisselere gitmez demiyoruz, düşer de demiyoruz arkadaşlar. Ama teknik olarak biraz sıkıntılı, yani gereğinden fazla bir anda pik yapmış, böyle yavaş yavaş çıkan değil de bir anda pik yapmış hisseler. Onun için dikkatli olmanızda fayda var. Şimdi tüm endekse baktığımız zaman aşırı alım bölgesine girmiş olan Turex 88,89 değeriyle oldukça yüksek. Sümer Varlık Yönetim 85,58, Gentaş 84,78, Senkron 84,35, Batı Ege 82,45, Gezinomi 81, Çelebi 81,40, Vişne Madencilik 80,28 diye geçiyor arkadaşlar. 70'e kadar olanlar dediğim gibi aşırı alım bölgesi ama şu anlık 80 üzerine sadece söyledim. Şimdi arkadaşlar tüm endekste bu. Peki baktığımız zaman BIST 100'de aşırı alım bölgesinde olan hisseler hangisi? Çelebi arkadaşlar 81,40 ile ilk sırada karşımızda. Şekerbank 78,35, Tekfen 70,45, Doğan Şirketler de arkadaşlar, gerçi bu girmemiş ama aşırı bölgesine 3 tane hisse arkadaşlar şu anda aşırı alım bölgesine giren hisseler olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında arkadaşlar BIST 100 dışında BIST 30'da olanlar var mı bunların arasında? Hemen şöyle baktığımız zaman BIST 30'da arkadaşlar çok aşırı alım bölgesine girmiş olan yok ama onu da şöyle değerlendirelim. RSI değerleri yüksek olanlar Koza Altın, Aselsan ve Enka arkadaşlar. RSI değerleri yüksek ama normal aslında, yani çok ciddi bir sıkıntısı olan değil. 70 de üzeri arkadaşlar yine kısmen idare eder ama 85-90 üzeri olduğum biraz sıkıntı olma ihtimali olabiliyor. Gayet de güzel arkadaşlar bunlar da. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.